Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mersin'den almış olduğum kamkat ve limon ağacımı fidanlarını saksıya aktaracağım. Gördüğünüz gibi bunlar daha önce almış olduğum kamkat ve limon ağaçlarım. Limon meyveli geldi, kamkat da meyveli geldi. Bu balkonumda bakmış olduğum muz ağacım gördüğünüz gibi. Bu da geçen sene almış olduğum budadığım limon ağacım yeni sürgün vermeye başladı. Buradaki saksılara, iki tane saksımıza hem kamkat ağacımızı hem de limon ağacımızı aktaracağız. Gördüğünüz gibi henüz bağlarını çözmedim. Poşetinde duruyor. Üzerinde meyveyle geldi. Ben çok memnun oldum. Limon da iki tane meyvesi vardı. Onlar maalesef zamanla sarardı ve onları kopardım. Bir aydır burada balkonumda bakıyorum. Uygun zamanı buldum ve bugün onları saksıyla buluşturacağım ve budamasını gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi uygun bir saksı aldık. Burada poşetinden önce kurtaracağım. Daha sonra da bu kamkat ağacımın budamasını yapacağım. Öncelikle poşetinden bir kurtaralım fidanımızı. Uygun derinlikte bir saksıya yerleştirelim. Evet, burada fidanımızın saksısından kurtardık. Gördüğünüz gibi bayağı bir dal yapmış. Naylonumuzu saksımızdan çıkartalım. Etrafını toprakla dolduralım ve güzelce etrafını örtelim. Bu da gördüğünüz limon ağacı. Önce bunu saksıya yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. Burada zaten etrafını toprakla doldurduk. Kırmızı toprak olması önemli. Gördüğünüz gibi balkonumuzda bayağı bir batırdık. Evet, gördüğünüz gibi kamkat ağacımız bir boy büyük saksıya yerleştirdik. Üzerinde hala meyveleri var, duruyor. Yere biraz meyveleri döküldü maalesef. Bu eski limonumuz ve muz ağacımız, daha önce de söylemiştim. Sarı, yeşil ve turuncu meyvelerimiz hala üzerinde duruyor. Gördüğünüz gibi. Ve burada da limon ağacımız var. Limon ağacımızı da saksımıza aldık. Poşetinden kurtardık onu. Bunları birazdan can suyuyla kavuşturacağız. Can suyunu vereceğiz. Balkonumuzda büyütmeyi düşünüyoruz. Daha önce de kamkat ağacını bakmıştık. Kamkat ev içerisinde de rahatlıkla olabiliyor. Fakat limon içeride olmuyor maalesef. Biraz havalandırılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada da yine Mersin Anamur'dan aldığım muz fidanım. Bu şekilde hepsini destekledim. Bu limon gayet güzel. Kamkatımız da güzel. Burada da daha önce almış olduğum dediğim gibi limon ve kamkat ağaçlarım var. Bunları da poşetlerinden kurtaracağım. Bir şekilde onları da tekrar balkonumuza kazandıracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son halimiz bu. Bunların budamasını da birazdan gerçekleştireceğiz. Dal veren, daha doğrusu meyve veren dallarımızı keseceğiz. Onlardan kurtaracağız. Bu şekilde yeni sürgün ve yeni filiz vermesi için onlara bir olanak sağlayacağız. Balkonum cam balkon olduğu için burada soğuk vurma şansı yok. O yüzden rahatlıkla sürgün vereceğini düşünüyorum. Güneş aldığı zaman son derece güzel ve sıcak bir ortam onları karşılıyor. Gördüğünüz gibi üzerindeki turuncu meyveleri, yeşil meyveleri hala duruyor. Çok güzel görünüyor. Bunları budayacağım. Başka türlü yeni sürgün vermez, yeni meyve de vermez. O şekilde Elimden geldiği kadar onlara iyi bakmayı çalışıyorum. Gübresi için sıvı gübre mutlaka kullanıyorum. Sadece toprakla olmaz. Evet, gördüğünüz gibi kamkatımı budadım. Meyve veren dalların hepsini kestim. Burada limonumuzun üzerinde de iki tane büyük meyvesi vardı. Normal limon büyüklüğünde. Onların olduğu dalları mutlaka kesmeniz gerekiyor. Yoksa yeni limon ve çiçek alamazsınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Güzel bir limon türü. Bu da kamkatımızın üzerinde birkaç tane meyve bıraktım. Onları da süs olsun diye bıraktım. Birkaç haftaya kadar, hatta en geç bir aya kadar bu dalları da keseceğim ki yeni sürgün versin. Bu dallardan tekrar meyve elde etme şansınız maalesef yok. O yüzden bunları budamanız gerekiyor. Sıvı gübre mutlaka vermeniz gerekiyor. Katı gübreler genelde sinek yapıyor. Ben ev içerisinde kamkat baktım, sineklenme oldu. O yüzden artık sıvı gübre veriyorum. Gördüğünüz gibi eski limonum yeni sürgün ve filizlerini verdi. Bunlar da daha önce budamasını yaptım. Daha önce gelen limon ağacım. Gördüğünüz gibi komple budadım ve yeni sürgünleri vermeye başladılar. Olduğu yer sıcak ve güzel. O yüzden şimdiden sürgünü açtı. Bu da kamkat ağacım. Bu henüz uyanamadı. Uyanmasını bekliyorum. İnşallah o da uyanır. Balkonumda böylelikle 2 tane kamkat, 3 tane limonum olacak. Bu şekilde onlara bakmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Hoşça kalın.